Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber masa yapımını göstereceğim arkadaşlar. Bir tane takipçimiz benden istemiş. Şimdi size o masayı göstereceğim. Şunun gibi bir tane masa yapacağız. Bir tane takipçim istemiş bunu nasıl yapıyorsun diye. Şimdi bunu yapacağız. Arkadaşlar eşyalarımız bir tane bant. Bir tane böyle kalın olması gerekiyor arkadaşlar. Böyle sabit bir de sert olması için bu şekilde kalın bir tane karton. Eğer üstünü geçirmek istiyorsanız da bir tane kağıt veya renkli kağıt da olabilir, fark etmez. İki tane eşit kare karton bu şekilde. Şimdi yapılışına geçelim. İlk olarak arkadaşlar kağıtla şey yapacağım. Evet arkadaşlar, dediğim gibi böyle kağıtla üstünü geçirin ve bu şekilde oluyor. Ve bu arada bu ikisinin de üstünü kağıtla geçirelim. Evet arkadaşlar, birincisini bu şekilde kağıtla geçirdik. Diğerini geçirelim. Diğerini de bitirdik bu şekilde. Şimdi de birbirlerine yapıştıracağız arkadaşlar. Hepsini böyle ters çevirin. Ve buradan böyle bantlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi böyle mesela şöyle yapıyorken tekrar mı böyle oluyor? Bakın böyle buradan buraya bant yapacağız arkadaşlar. Şimdi anlatarak yapacağım. Evet böyle arkadaşlar oldu. Şimdi diğerini de aynı şekilde yapalım. Bu arada üstünü de bantlayın. Arkadaşlar bu arada bunu yani bantı buradan başlatıp bu şekilde böyle katladım. Şimdi aynısını ikinci tarafa yapalım. Evet arkadaşlar, masamız bitti ve son hali bu şekilde. Bir dakika şunları çekelim göstereyim. Evet arkadaşlar, son hali bu şekilde. Şöyle de yapabilirim ben. Mesela buraya da işte bir şeyler koyabilirim. Diğerini de aynı bu şekilde. Bu şekilde umarım faydanıza yaramıştır. Umarım anlatabilmişimdir yani. Hoşça kalın, mutlu kalın. Bu arada isteklerinizi yazmayı unutmayın. Mesela şu sepetin yapılışı veya başka bir şeyler. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Hoşça kalın, mutlu kalın. Bay bay.